Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok pratik ve çok kolay ve bir o kadar da lezzetli haşhaşlı milföy yapıyorum. Bu tarifimi çok beğeneceksiniz. Çok basit. Şimdi gösteriyorum. Çıkardığım milföyleri e, yumuşattım. Buzluktan çıkarıp bir on dakika bekledikten sonra hafif böyle açıyorum. E, haşhaşın içine yağ eklemiyorum. Milföyün kendi yağı var zaten. Şöyle kaşıkla her tarafına gezdiriyorum. Üstüne birer kaşık şeker ekliyorum. Siz şekeri kendi damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. İsterseniz şekersiz de yapabilirsiniz. Şimdi poşetini de çıkarmamıştım zaten. Şöyle şu şekilde katlıyorum. Şöyle rulo şeklinde katlıyorum. Şöyle bastırıyorum. Sonra elimde hafif çekip şu şekilde çeviriyorum. Ve simit şeklinde birleştiriyorum. Şunu da aynı şekilde rulo yapıyoruz. Çok yumuşamış. Şöyle. Yine hafif çekiyorum. Çeviriyoruz. Birleştiriyoruz. Ve bu şekilde yine tepsimize ekliyoruz. Şimdi üstlerine yumurta sarısı sürüyorum.
Evet, şimdi yüz seksen derece önceden ısıttığım fırına güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Evet. Haşhaşlı e, milföylerimiz pişti. Gördüğünüz gibi simit e, şekli verdik. Çok lezzetli, çıtır çıtır oldular. Şöyle içinde göstermek istiyorum size. Şöyle kat kat. Çok lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi kat kat çıtır çıtır. Çok lezzetli bir tarif. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bu tarifi denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Çok beğeneceksiniz. İster şekerli, ister az şekerli. Tadını kendi zevkinize göre ayarlayın. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın diyorum. Mutlu kalın.